Tarım şehri Balıkesir'imizde desteklerimiz çiftçilerimize devam ediyor. Biz kırsal hizmetler olarak çiftçilerimize tohum, fide, fidandan, canlı hayvan desteğine, tarım alet ekipmanlarından, işte arıcılık desteklerine, mera ıslahlarına, tarla arası yollara kadar birçok desteğimiz bulunmakta. Geçen seneden beri de şöyle bir desteğe başladık. Çiftçilerimizin verilmek üzere, yüzde yüz hibeli verilmek üzere Balıkesir'de bulunan havaalanlarının otlarının ihalelerini alıyoruz. Yücel Başkanımızın da bizlere talimatıyla bu otları oturduk, planını yaptık ve ihalelerini iki senedir biz alıyoruz. Tabii havaalanının otları da hem boşa gitmemiş oluyor. Bunları da yüzde yüz hibeli olarak çiftçilerimize dağıtıyoruz. Şu anda beş yüzü geçik çiftçimize biz buradan ot desteğinde bulunduk. Tabii bunun içerisinde yangında, afette zarar gören çiftçilerimiz de var. Afetin durumuna göre bazısına elli balya, bazısına yüz balya şeklinde desteklerimiz oluyor.
Çiftlik köyünden geldik. kırk balle elli koyuna on gün yeter. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Valla belediyemizden Allah razı olsun e, ot veriyor. Otları hayvanlarıma katkı olsun diye yardımcı Allah razı olsun otları alıyoruz.
Bugün de bizi düşündüğü için Yücel Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Belediyemize çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun belediye başkanımızdan. Adam bak ne güzel bizi düşündü hayvanlarımızı.